Ya ne var oğlum?
O da mı senin ajan?
Anaokulunda tanışmıştık seninle. <laughs> Patatese papates derdim ya hani, sen de gülerdin falan yüzüme bakıp. <laughs> Çok güzel enerjimiz vardı be Mef. Sonra büyüdük, ayrı yollara gittik. Bir keresinde ayağım takılmıştı, yanlışlıkla üst üste düşmüştük diye ben o kadar lanet ediyordum ki, o kadar nefret ediyordum ki senden küçükken bir hafta ağlamıştım. Şimdi fark ediyorum kıymetini. Şimdi anlıyorum. Meğer sen ne dürüst. <laughs> Öyle dilim sürçtü.
Öyle bir müzik açtı ki gerçekten gülüyorum ama. Evet.
Ne harbi çocukmuşsun ya. Demiştik ya hani otuz yaşına kadar ikimizden biri evlenmezse eğer evlenelim diye. Sen daha otuz olmadın ama Allah büyüktür. Benimle evlenir misin Mef?
Evet.
Lan hani hayır diyecektin.
Ulan buna kim hayır diyebilir? Oğlum o nasıl bir teklifti Gökçe, bravo.
Abi ben, ben unuttum ya.
Oğlum Tek Türkiye, onu Tek, Tür- Tek Türkiye diye dizi vardı. Onun finali gibi oldu.
Şu Şeyma gelince bir P K
<laughs>
Cezaları hakkıyla yapan tek kişi olarak kendimi tebrik ediyorum.
Marul. Marul, Gökçe, Mef bir P K atıp geliyorum, bekleyin beni.
Tamam.
Chat susmuyor.